Bursa'da polisin dur ihtarına uymayarak otomobiliyle kaçan Ömer Can Ö ve üç arkadaşı beş kilometrelik kovalamacanın ardından kamyona çarpınca yakalandı. Polise yakalanmasının ardından ağlayan Ömer Can Ö, "Ehliyetim yok. Arabayı bağlayacaklar diye kaçtım. Staj dosyamı götürmeye çıktım," dedi. Bursa'da, saat on üç sıfır sıfır sıralarına Merkez Yıldırım ilçesinde meydana gelen olayda, denetim yapan motorize Yunus timleri, şüphe üzerine Çiçek Caddesi'nde seyir halinde olan otomobili durdurmak istedi. Ancak dur ihtarına uymayan sürücü, otomobildeki üç arkadaşı ile kaçmaya başladı. Bunun üzerine ekipler, otomobili kovalamaya başladı. yirmi yaşındaki sürücü Ömer Can Ö, otomobiliyle ara sokaklara girerek, izini kaybettirmeye çalıştı. Ekipler, otomobil sürücüsüne anonslar yaparak, durmasını istedi. Değirmenlikızık mahallesinde sokak arasında otomobille tehlikeli şekilde ilerleyen şüpheliler, mahallede korku dolu anlar yaşattı. Destek için bölgeye gelen polis ekipleri, mahallenin giriş çıkışlarını kapattı. Şüpheliler, beş kilometrelik kovalamacanın ardından otomobille Kavaklı sokaktaki park halinde bulunan kamyona çarparak durdu. Kazanın ardından otomobil sürücüsü Ömer Can Ö ile yanında bulunan arkadaşları Alpay A, E, A ve A, beş yüzüncüyü yakalayarak gözaltına aldı. Ehliyeti olmadığı için kaçtığını öne süren Ömer Can Ö, yakalanınca ağladı. Ömer Can O, Ömer Can Ö, Y otomobiliyle trafikte makas atmaktan bin üç yüz otuz dokuz T L, dur ihtarına uymamak suçundan üç yüz on dört T L, ehliyetsiz araç kullanmaktan iki bin dört yüz yetmiş üç T L olmak üzere toplam dört bin yüz yirmi altı T L ceza uygulandı. Otomobil çekiciyle emniyet otoparkına çekildi. D H A.